Doktor değişikliklerinin yapılması. Hasta hesap ayrıntılarındayken hastaya yapılmış olan işlemlerin hangi doktor ve hangi kullanıcı tarafından yapıldığı görülmektedir. Örneğin bu işlemleri yanlış bir doktor ismiyle aktarmış iseniz önce seçim bölümünden iki kez tıklayıp bu işlemleri seçip daha sonra araçlar penceresinden doktor değiştir bölümüne basıp buradan hangi doktoru seçeceksek o doktorun ismi işaretlendikten sonra tamam butonuna basarız ve doktoru değiştirebiliriz. Ve bu hastaya herhangi bir rapor yazmak istersek araçlar penceresindeki raporlar ekranından hazır rapor alıp veya direkt raporu elimizle yazıp kaydedebiliriz. Hazır rapor kullanacaksak sağ üst taraftaki hazır rapor al bölümünden hangi raporu seçeceksek o raporun üzeri işaretleyip aktar butonuna basarız. Rapor üzerinde gerekli düzeltmeyi yaptıktan sonra mavi sütundan kaydet butonuna basılıp bilgiler kaydedilir ve yazıcı resmine basıp hastanın bu bilgilerinin dökümü sağlanır. Hasta bir sonraki gelişinde yazılmış olan bu rapor sistemde tutulduğu için bu bilgilere kolaylıkla ulaşılabilir. Rapora genel, ehliyet ve adli şeklinde belli protokol numaraları verebilir ve bu rapor numaralarını sistemde takip edebilirsiniz. Çıkış butonuna bastığımızda raporlar ekranından çıkmış bulunmaktayız.